Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere iki farklı cihazı tek monitörde nasıl kullanırsınız buna bahsedeceğim. Yani elinizde bir laptop olabilir ki benim laptopum var. Bir de kasanız var diyelim şu şekilde. İkisini tek monitörde kullanmak istiyorsunuz. Nasıl kullanacaksınız? Normalde bizim senaryomuz şu. Tek monitörümüz var. Monitörden gelen kablo. Ben bir gelip şu şeye takarım. Buna takarım. Laptopa takarım. Laptopla beraber monitörü kullanırım. Sonra gelirim kasaya takarım. Kasayla beraber kullanırım. Sök tak sürekli manuel bir işlem. O yüzden biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz şöyle bir cihaz alıyoruz. Bu H D M I switch cihazı arkadaşlar. Aynı anda e, şunu yapmaz yani. Şunu da düşünmeyin. Tersine de çalışıyor ama bir tane şey girersiniz. Laptop'tan kablo çıktınız. İki monitörü aynı anda vermez. Farklı farklı geliyor. Onu da anlatacağım. Şimdi laptopumuza bir tane H D M I kablo bağladık. Geliyoruz bunu. Tabii öncelikle amacımız şuydu. Bu laptop ve kasayı şu monitörde kullanmak sıra olarak. Üstünde bir düğmesi var. Düğmeye bastığında bir laptopa geçsin. Bir daha düğmeye bastığında kasaya geçsin. Öncelikle monitörüm tek olduğu için monitörden gelen bir H D M I kablom var. Bu H D M I kablosunu geliyorum. Bunun bir numarasına takıyorum. Hani input var ya bir numara. Buraya geliyorum takıyorum. Bakın monitörümü bire bağladım. Sonra geliyorum laptopumu. Laptopumdan çıkan kabloyu da geliyorum buranın ikisine bağlıyorum. Laptop'tan gelen kabloyu da ikiye bağladım. Daha sonra kasadan gelen bir kablo var. Kasadan gelen kabloyu da üçe bağlıyorum. Kasadan gelen kablomuzu da bağladık. Şu an üzerinde bir numara yazıyor. Bir numara yazıyor. Bu şu an kasaya gösteriyor. Bir kas, aslında kasa şurada bağlı. Burası bir, iki şeklinde gidiyor. Bu da monitör. Daha sonra ikiye bastığım zaman şuna geçiyor. Yani iki numara burası. Tam üzerine gösterdi. Yani benim laptopum. Laptopa geçti. Yani biz şu alet sayesinde tek monitörü hiç kabloları sürekli sök tak yapmadan şöyle masamızın üzerinde duruyor bu kablo, şey, cihaz. Diğer türlü bastığım zaman bu sefer ne yapıyor? Şu bir numaraya geçiyor. Bir numarada bu özelliği gösteriyor. Bu cihazın fiyatı da bu şöyle iki yüz lira. H D M I dağıtıcı diye geçiyor. Aslında bu çoğaltıcı değil de switch olarak geçen bir cihaz. Çünkü şu özellik yok bunda. Ee, tersine de çalışıyor aslında bu. O tersine nasıl çalıştığını da göstereyim. Kasayı bağladınız, monitörler arasında geçiş yapıyor. Yani şunu da sağlayabilirsiniz. Biz şimdi yaptığımız işlemi şöyle tekrar göstereyim. Şimdi ne yaptı? Laptopa geçti. Laptopa geçti. Bir daha basıyorum. Bu sefer ne, ne yaptı? Kasaya geçti. Şuradaki kasaya. Gördünüz mü? Diğer işte özelliği de şu. Şu bir numaraya geliyorsunuz. Laptopu bağladınız ya. Ya da bilgisayarınızı bağladınız. İki tane monitör bağlıyorsunuz. İki monitör arasında geçiş yapıyor. Tabi laptopu buraya tek bağladınız. İki farklı monitöre aynı anda görüntü vermiyor. Bunu da söyleyeyim. Denedik az önce. Yani sadece birine veriyor. bire basınca bire geliyor. ikiye basınca ikinci monitöre görüntü geliyor. H D M I splitter gibi değil. Normalde H D M I splitter'da bunu buraya taktınız. Ee, Tek laptopunuzda tek H D M I vardır mesela benimki gibi. Bunu H D M I splitter olarak kullanamıyorsunuz. Onu da göstereyim. Input yazan yere laptopumdan çıkan kabloyu bağlıyorum. Bakın şu laptoptan gelen kabloydu. Laptoptan gelen kablomu buraya taktım. Monitörün bir tanesini geliyorum buraya takıyorum. Şu monitörden gelene. Monitörden gelenin bir tanesini buraya taktım. Diğerini de geliyorum. Diğerine takıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şu an bakın bir numara hangisiydi? Şu. Yani bir yazıyor ya, direkt şu kablo. Bu monitöre geldi. Çok güzel. Bir daha basıyorum. Bak aynı görüntü bu ekrana gelecek. Yani aynı anda ikisine görüntü vermiyor. H D M I splitter kullansaydınız, e, eğer bu laptopta bir tane H D M I girişimiz var. Geliyor buraya geliyor. İki tane olurdu. Ama bu ne için? Atıyorum bir tanesine projeksiyon bağlarsınız, bir tanesine monitör veya bir tanesine monitör, bir tanesine televizyon. Aralarında böyle geçiş yaparsınız. Gördünüz mü? Yani bu çok anlamlı bir mod değil bence. İki numarada şuydu. Şu ekranda. Bakın şöyle sallayayım. Şu ekran. Görüntü aynı. Bunun en güzel kullanım amacı ilk başta anlattığım kısım. Bir monitörünüz vardır. İki tane de kaynağınız vardır. O zaman daha güzel. Ama iki modda da çalışması güzel. İhtiyacınız hangisi ise o modda kullanabiliyorsunuz. Bir cihaz alıyorsunuz ama iki modda çalışıyor. Fakat görüntüyü çoğaltmıyor. Sadece kaynak sayısını, kaynaklar arasında geçiş sağlayan bir cihaz. Bu kaynak ister monitör olabilir. Ya iki monitörünüz olur, tek cihazınız olur. Ya da iki cihazınız tek monitörünüz olur. Ee, ister kaynaklar arasında da geçiş yapıyor. Görüntü sağlayıcı e, output aldığınız cihazlar arasında da geçiş yapmayı sağlayan bir cihaz. Cihazımızda bu switch birbirlerinin arasında geçiş yapmayı sağlar. Ve şöyle bir resim var. Umarım faydalı olmuştur. iki yüz liraya yakın bir fiyatı var. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.